İşte ne çıktı? DMR var. M107 var. M240, M249, M4A3, MK17 mermileri, o roket mermisi var.
Of.
Roket yok.
Değiştir, şifre değiştir.
Şifreyi değiştirmek için kasayı ortadan kaldırmak gerekiyor.
O zaman geçmiş olsun, alamayacaksın değil mi hepsini?
Evet, şu çanta
Geçmiş olsun. Uğraştığın boşa gitti.
Canım işte ben orayı boşaltayım.
Nasıl boşaltacaksın? Araba yok, bir şey yok. Araba getirmen lazım. Elektro uzak orası da. Tamamdır, benim de bitti. Geliyorum. Biraz akalım. Balto'da. 46 kişi, hadi coşturalım kızlar. Server'a girmiyor, benim gibi pro oyuncuyu almıyorlar server'a. Geçmiş olsun. Aha girdi. Server 46 kişi. Çantan büyük mü senin?
Hesabını yapayım. İkimiz bir büyük çanta alıp geldik mi tamam olmuş.
Ya bunu bana yapma ne olur, bir tane araba al ya.
Oğlum dağın tepesine arabayla nasıl çıkacağım? Şöyle şuraya, şuraya. Nasıl gideceğiz? Onu da ayarlayalım şuradan şimdi.
Koordinatı işaretle. Orayı bul.
Koordinatı neymiş şimdi?
Yani orayı hatırlayınca hiçbir şey dokunma ki anlamasınlar. Geldiğimizde değiştiririz.
Koskocaman değil. Saf bir şey en yüksek değil.
Ya biliyorsun yani ezbere. İyi, iyi, o zaman bir araba alır.
Abi dağ değil, kayalık.
O zaman ben yarın öğlen gideceğim okula, o yüzden. Ben sabah 9'da kalksam giderim. Oraya kimse yokken gidip yer topla getiririm, götürürüm seyfe. Serverda 45 kişi var, öyle bir riske girmeyelim ya.
Şimdi şimdi demedim ki sana. Ben şimdi nasıl çıkacağım?
Eğer koordinat alabilirsen istersen ben yarın gider oraya şey yaparım.
<laughs> Nasıl çıkacağım? Şuradan
Bir yere not et de şifreyi.
şu şimdi bir yere yukarı.
Ya sen ben misin ya? Aha adam var, dur dakika bir dakika. Aşağıya bak, aşağıya. Oyundan attı. Oyundan attı ama. Adam öldü mü bak bakayım.
Biri öldü de kim
Kim vurmuş?
Yok sen değilsin.
Abi adam beni vurduysa söverim ha. Harbi söverim.
Sen değil mi?
Hayır, şimdi doğduğum gibi vurursa beni söverim. Abi adama sıkmaya başladım. Bir vuruşluk canı kaldı, ölmedi. Öldüremedim, oyundan attı. Orospu çocuğu admi, senin ananı var ya, ananı. Ya Rabbim ya Resulallah ya.
İşte orada çıkacak yer var.
Al. Öldürdü mü? Al, bayağı 5900 canım kaldı, geçmiş olsun.
Ama öldürmedi seni lan.
Bayılttı herif. Ha.
Combat Lock'a girdiğin için bayıldı.
Çok iyi adam buraya çok rahat çıkar.
Öldü Peter midir nedir? Öbürü çıkarsa onu vuran çıkarsa bilmiyorum.
Bence korkar çıkamaz oraya, merdiven tuttum sana. Adamı vurmuşum vurmuşum, 5444 olmuş şeyim. Ama mermi sıktığım için olabilir mi?
Yaralanmış.
Ya bu yemin ediyorum bana bilerek yaptı şerefsiz, yemin ediyorum bak admin.
Mikrofonu uzaklaştır. Adminle alakası yok abicim.
Durduk yere niye oynar peki böyle bir şey?
İnternetin yükseliyor ya da bağlantın kesiliyor o an.
Ya sabahtan
Orada admin kick yazdığına her admin ko atmıyor yani.
beri adam vuruyorum ya. Yani adama sıktım, kalktım ya, nişan aldım ha. Tam başını sıkmaya tuttu, 3 tane tuttum, sonuncuyu vuracağım. İnşallah ölmüştür herif.
Ölmemiş olsaydı şimdi seni öldürürdüm.
Adam aşağıdaydı, ben tepedeyim. Yerde yatıyorum şu an. Bayıldım. Kalkana kadar yukarı çıkarsa geçmiş olsun. Orası çocuklar. Kodumun server'ı full çekiyor ya, hala 50 kişilik yapmıyorlar, 70 kişilik. Bok gibi para kazanıyor şerefsizler. Bu server bu kadar tutulu oynayanlar var ya, zengin pişleri var ya, o kadar çok para veriyordur ki bu server'a. Daha çok bağış yapıyordur ki.
İşte baba şey için yaparlar. İşte sinir blok bilmem ne.
Araba, helikopter, uçak.
Oyun parası için.
Adam bana vurmuş ama 5900 canım kalmış. Combat çok iyi ya. Müthiş. Peki bu player bonus bir şeydi. Onlar kitleyenlere yazık değil mi? Kickliyor. 5 kişilik slot şeyi verdi.
İşte
Bu Genus mesela kickliyor. Oyuna girerken hani kickliyor, serverda oluyor. Ondan onu kastediyor.
hı hı.
Yani oyun esnasında kicklemiyor yani.
Yok, dolu olduğu için.
Girmeye çalışanlar kilitliyor bak. Hep aynı adam kilitliyor.
Bir sürü yazıyor. Tek sen değilsin.
Bari ölseydim bari.
Evet.
Benim canım çoğalıyor.
Bayıldığım için canım işte. Mermi yok şimdi. Oradan da silah, sırtımda silah var.
Ha? Hı hı.
Kılıç. Oradan da silah almadım hiç. İşketlenmesin.
Onun canımın çoğalma sebebi nedir sence?
Kan seviye bir
Ama durduk yere bir şey yapmadım ki, ben bir şey de yemedim.
Bir şey de yapmadım. Bayıldım. Yavaş yavaş yükseliyor. 8000'e kadar falan çıkar yavaş yavaş.
Ya gelirken bana bulut bek falan bulabilir misin?
Bir bulut morfin aldım oradan. Atlarsam ayağım kırılırsa kırarım var ama.
Ha.
Güzel. Ölmemiş olsun.
Boşalt sağ sağ.
Kasayla kaldırırsın. Sonra bizim SP götürürüz onu. Beyze. Bir saniye, bir dakika dur.
Star supply.
Yok. Ayak sesi duydum sanki. Bitti sayılır bakalım. Bir kalkıp sileceğim. Etrafta 3-4 tane adam görmüştüm ya. Of ya. Pipen var ama basamıyorum baygın olduğum için. Çantamı açamıyorum.
EpiPen kendine basmazsın diyorum. Lan baygın adam kendine nasıl EpiPen yapsın? Ben yapacağım sana. EpiPen yok.
O zaman yanımda ol lütfen.
EpiPen'i zaten hiçbir zaman ön cebinde değil çantanda taşıyacaksın. Mesela ben de EpiPen yok. Bayıldın sen. Ben seni ön cebinden EpiPen'i nasıl alayım? Çantana taşıyacaksın.
Tamam abi.
EpiPen'i ön cebinde taşımak yok.
Ha, ayıldı sonunda. Öldürmüşüm herifi. Alper abi. Ölmüş adam.
Sen öldürmedin ama. Sen sıktın.
Ben öldüm.
Sen sıktın, başkası öldürmüş.
Nereden biliyorsun?
Sen başkası öldürdü. Ve yine başladı.
O başka birisini öldürmüş olabilir. Eksi 5444 olmuş çünkü artmış bayağı. 100 artmış. Ama 100 artmış. Makaron mermisi yani gerekiyor.
Helikopter geçiyor bana sıkar.
Şerbeti yesem ne olur? İçsem?
Su yok mu hiç?
Yok.
Sabret sabredebildiğin kadar yetişebilirsem sana yetişebilirsem yetişemezsem.
Aha. Adam iki tane mi bir tane mi? Abi öndeki mi adam yoksa ikisi de mi adam yoksa ikisi de zombi desem. Yok, bir tanesi adam. Diğerleri zombi. Gel gel. Bak aşağı bak aşağı. İzle şimdi. Gel orası şöyle.